Elif aşağı in. Elif! Arabadan in dedim.
Abi neden anlamıyorsun? Reyyan'ın Azat'la konuşmak istemesinde kötü bir niyeti yok. O sizin için, ikinizin mutluluğu için çabalıyor.
Azat'a mı bağlı bizim mutluluğumuz? Sen ne demeye çalışıyorsun?
Abi bak, yanlış anlıyorsun. Hemen öfkeleniyorsun. Ya bir sakince dinlesen her şey çözülecek. Bak, sen nasıl ki Gönül ablamı korumak istiyorsan, Azat da Reyyan'ı korumak istiyor.
Reyyan'ın Azat'ın korumasına ihtiyacı yok. Kocası var onun. Ben varım ben.
Abi bak, hani Gönül ablam mezarlığa gittiğinde sen nasıl korktun? Hemen peşinden gittin ona bir şey olacak diye. Reyyan sana bir kerecik olsun dedi mi sen neden Gönül'ün peşinden gidiyorsun diye? Üstüne üstlük siz eskiden evliydiniz, bir düşünsene.
Elif aşağı in.
Hayır, beni dinleyeceksin. Sen Gönül'e karşı ne hissediyorsan Reyyan da Azat'a karşı onu hissediyor. Bırak konuşsun abi. Bırak o anlatsın seninle birlikte olmak istediğini. Anlatsın ki bitsin bu mesele. Çözülsün artık. Ne sen zarar gör ne de Azat.
Elif in arabadan.
Elif bize biraz izin verir misin?
Ye kızım ye.
Sultan, hayırdır? Neşen pek bir yerinde.
Ee, benim kızım az ağlamadı. Bu işler parayla değil sırayla demişler.
Yalnız sizi Reyyan ağlatmadı. Kim ağlattıysa ona deyin diyeceğinizi. Benim iştahım kaçtı. Size afiyet olsun.
Azize Hanım, en bağrına bastığında Reyyan sevdalısı çıktı. Eğer tedbirini almadıysan şahsen ben al derim. İş işten geçmesin sonra.
Sen merak etme Sultan. Benim her şey için bir tedbirim var. Misal, diyelim olmaz ya hani oldu. Biri benim elimden malımı, mülkümü, konağımı, yurdumu aldı. Ben yine de kök salacak bir yer bulur, dişimi canına geçiririm.
Dişlerini geçireceğin günler az kaldı. Sultan Süleyman'a kalmayan dünya sana mı kalacak?
Kalmayacak elbet. Ama sana da kalmayacak Sultan. Bugün ben ölecek olsam intikamımı alacak torunlarım var. Seninle var. Benim verdiklerimden başka seninle var.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.